Herkese günaydın. Öncelikle PAGEV yetkililerine bu tür etkinliği düzenledikleri için teşekkür ediyorum. Ben de Altan Bey'in bahsettiği gibi aynı benzer şeylerden bahsedeceğim ama farklılıklar da var tabii ki. Kendimden bahsedeyim öncelikle. Ben de bir tanıtım olacağını düşünmüştüm. Kimya Yüksek Mühendisiyim Ankara Üniversitesi'nden. Bplas'ta başladım. Sanırım Bplas'ta da emekli olacağım. 18 yıldır Bplas'ta çalışıyorum. Kısaca bplas tanıtımı, işte polimer ve otomotivdeki trendler nelerdir şeklinde bir sunum hazırladım. bplas firması 87 yılında otomotiv sektörüne başlamış bir şirket. Öncesinde birçok tekstille ilgili çalışmaları var. Çok eskilere dayanıyor. 5 bölgede üretim noktası var. Burada lojistik olarak otomotiv sektörüne yakınlığı bakımından da faaliyetlerini yakın yerlerden seçmiş. Baktığınızda enjeksiyon, ekstrüzyon, şişirme teknolojileri, Ar-Ge merkezimiz bizim de var. 2011 yılında Ar-Ge merkezi belgesini aldık. Yaklaşık biz de 70 kişiyle bu Ar-Ge merkezinde görev yapıyoruz. BPO bizim Fransızlarla ortak Renault'a hizmet verdiğimiz bir şirketimiz. Yaklaşık 168 bin metrekarede 1500 personelle hizmet veriyoruz. Teknolojilere kısaca bakacak olursak, Ar-Ge merkezi, kalıp tasarımı, mühendislik tasarımı, proses tasarımı, vakum, laboratuvarlar, süreç geliştirme gibi alt dallara ayrılıyor. Plastik enjeksiyon teknolojimiz yaklaşık 103 adet enjeksiyon makinesi sahibiyiz ve enjeksiyonda da altta da in-mold decoration dediğimiz, bir enjeksiyon dediğimiz alt teknolojiler barındırıyoruz. Şişirme teknolojilerinde yüksek yoğunluklu polietilen yakıt tanklarıyla Ford, Tofaş, Renault gibi firmalara yakıt tankları üretimi yapıyoruz. Ekstrüzyon teknolojilerimizle otomotiv sektörü yönünde inşaat sektörü için atık su boruları, ısı yalıtım levhaları, plakalar, tayı için özel amaçlı plakalar üretimlerini yapıyoruz. Vakum şekillendirme özellikle bizim uçak sanayi, uzay sanayi verdiğimiz malzemelerimizi üretiyoruz. Boyahanelerimiz var 5 adet. Burada da robotlu sistemlerimizde tampondan torpidoya kadar birçok iç dış parçayı boyama kabiliyetine sahibiz. Son teknolojimiz ise krom kaplama ve PVD dediğimiz elektroliz yöntemiyle veya PVD teknolojisiyle parçaların albenisini arttıracak iç dış krom kaplı parçaları hizmete müşterilerimize sunabiliyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi kavramsal tasarımdan prototip kalıp tasarımı, imalatlarımız, sonlu elemanlar analizi gibi teknolojilerimiz var. Biz de ham madde geliştirme çalışmaları yapıyoruz. Kısaca onlardan bahsedeceğim neler yapıyoruz şeklinde.
Plastik üçgenimizi buradaki herkes muhakkak bilir. Biz üçgendeki işte mühendislik plastikleri ve komodite plastikler dediğimiz birçok plastiği firmamızda işleyebiliyoruz. Neler üretiyoruz? Tamponlar, torpidolar, yakıt tankları, IMD teknolojisiyle çeşitli iç parçalar, ekstrüzyon teknolojileriyle ısı yalıtım levhaları gibi birçok parçaları çeşitli ham maddeler kullanarak işleyebiliyoruz ve müşterilerimize bu şekilde sunuyoruz. Polimer nedir? Burada çok kısa, zaten buradaki herkesin bilgisi olduğunu eminim. Monomerlerin birleşmesiyle oluşan yapılar tabii ki. Biz burada otomotiv için toplandık ama bunun dışında ambalaj, beyaz eşya, havacılık, mobilya gibi birçok sektörde plastiği görmemiz mümkün. Sektörlere göre bakacak olursak tabii paketleme, ambalaj dediğimiz sektörde en fazla kullanılan plastikler en fazla bu alanda kullanılıyor. Otomotivde şu andaki verilere göre, 2012 verilerine göre 8,2 yüzde oranıyla kullanılıyor. Otomotivde baktığımızda hala %50 oranıyla metaller çelik olarak gözüküyor. Plastikler burada %17 oranında. Burada baktığımızda aslında şansımızın hala yüksek olduğunu, %50'nin daha azaltılması gerektiğini burada görebiliyoruz. Nerelerde kullanılıyor diye baktığımızda biraz önce konuşmalardan da gördüğümüz gibi iç dış birçok parçada, iç döşemelerde, torpidolarda, yakıt tanklarında birçok parçada bunu görebiliyoruz. Ve detaylarına baktığımızda polipropilenden PVC'ye, poliamide kadar birçok plastiği otomotivin içinde görmemiz mümkün. Neden biz bunu otomotivi de plastiklere doğru gidiyoruz ve gitmemiz gerekiyor diye baktığımızda tabi burada Avrupa Birliği'nin getirmiş olduğu regülasyonlar var. Bunlara uymak zorundayız. Araç, otomobil için bu 2020 hedeflerinde 95 gram bölü kilometre odik bir karbondioksit emisyon sınırı var. Tabii bu ticari araçlarda şu anda hedefi 147 gram bölü kilometre. Bunlara uymamız gerekiyor ve araçlarımızı hafifletmemiz gerekiyor. Hafiflemeyen her miktar içinde ödenmesi gereken cezai yaptırımlar mevcut. Burada da çeşitli firmaların var olan ağırlıklarına göre karbondioksit emisyonlarının hedeflerine ulaşması gereken hedefleri burada görüyorsunuz.
Çalışılan bu hedefler işte karbondioksit regülasyon düzenlemelerine göre otomotiv sektörünün ve Kimya Konseyi'nin hazırlamış olduğu teknoloji roadmap'ler var. Burada biz otomobili nasıl hafifletebiliriz, plastiklerle neler yapabiliriz diye planlamalar, aksiyonlar özetlenmiş. Ve bunların detaylarında da tabii çalışma planları çıkıyor. Avantajlarına baktığımızda hafifleme, yakıt tasarrufu, geri dönüşüm, emisyon, düşük emisyon, tasarım kolaylığı gibi, maliyet azaltımı gibi faaliyetleri avantajları nedeniyle plastik malzeme, polimerik malzemelere yönleniyoruz. Burada 100 kilogram plastik hafiflemesinde yaklaşık 10 gram bölü kilometrelik bir karbondioksit emisyonu azalımı öngörülüyor çalışmalarda. Nasıl çalışmalar yapılabilir plastik alanında diye baktığımızda Altan Bey de bahsetti bu kısmını tabii. Köpürtme, işte farklı dolgularla kompozit malzemelerin hazırlanması, metal yerine yine kompozit parçalar, düşük yoğunluk polimerlerin kullanımı gibi birçok daha burada sayamayacağımız teknolojilerle biz bunu yapabiliriz. Altta da bir karşılaştırma var. Baktığınızda kullanılan teknolojilerle 1400 kilogramla 1600 kilogram arasında araçların ağırlığı değişiyor, değişebiliyor. Tabii burada kullanılan alt detaylara baktığımızda kompozit malzemeler ve teknolojik malzemeleri görebiliyoruz. Neler var, nelerle yapılabilir diye düşündüğümüzde doğal fiberler aklımıza gelebiliyor. İşte ahşap tozlu veya işte ahşap olmayan dediğimiz bitkisel kökenli fiberlerle veya dolgularla biz bunları sağlayabiliriz. Biz de şirketimizde wood kompozitle ilgili kapı paneli içlerine çalışmalarımız oldu. Ayrıca biraz o inşaat sektörüne yönelik olacak ama yer kaplama malzemesi yaklaşık %60 oranına kadar wood fiber'ı besleyebildik. Benzer diğer kaynaklarla, bitkisel kaynaklarla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Baktığımızda düşük maliyetler doğal fiberlerle sağlayabiliyorsunuz. Karbondioksit salınımları evet düşük, yoğunluklar düşük. Ama diğer avantajlı, dezavantajları da mevcut. Burada görebildiğiniz gibi. Bunlar da yapılacak Ar-Ge çalışmalarıyla düzenlenebilecek, geliştirilebilecek, yenilebilecek ve dezavantaj avantaja dönebilecek özelliklerdir. Nelerde var? İşte birçok araçta, iç trimde, kapı panellerinde, tavanda, tabanda birçok yerde biz bunu görebiliyoruz. Dediğim gibi bunu çeşitli araçlarda ileride daha da artacaktır.
Burada Mercedes'in bazı parçalarını görüyorsunuz. Özellikle altta görmüş olduğunuz şu muz lifi belki daha özel bir parça. Yani muz lifinden açıkçası ben de ilk defa karşılaştım literatürde. Biyopolimerler de aynı şekilde özellikle iç parçalarda çok fazla kullanılıyor. İşte pillarlar gruplarında, desteklerde gibi iç parçalarda kullanmanız mümkün. Toyota'nın 2015 yılı hedefine baktığımızda o şekilde bir bilgi vermiş olayım. 2015 yılında kullandığı, araç içinde kullandığı plastiklerde %20'sini biyolojik kökenli biyopolimerler olmasını hedeflemiş. Ayrıca Ford Fusion, işte Ford'un diğer araçlarında da kullanılan kafa destek parçalarında hepsi poliüretan bazlı, poliol bazlı biyoplastiklerden üretiliyor. En son ise 2014 yılındaki çalışmalara baktığınızda çok yeni bir çalışma. Domates kabuklarından ve çekirdeklerinden iç parçalarda bozuk para kutusu yapılmış ve bu kullanılmaya başlanmış. Gerçekten de çok ilginç geldi ve bir gıda firmasının atığını bu şekilde değerlendirmiş oldu firma. Karbon fiber takviyeli plastikler tabii ki var ama maliyetler nedeniyle kullanmak biraz daha otomotivde şu anda daha az. Daha çok havacılık ve sportif arabalarda daha çok kullanılıyor. Burada da termoset veya termoplastik malzemeleri kullanabilirsiniz ama dönüşüm maliyetlerinin indirilmesi gerekiyor bu arada ki daha hafifletip hem de maliyetlerimiz düşsün. Görmüş olduğunuz frame malzeme, parça kompozitten üretilmiş ve %50 hafifleme sağlanmış. Şu çalışmada ise ortak aslında birbirine rakip 3 tane firmanın ortak çalışması. Araç altı bir parça ve Avrupa Birliği projesi bu parça proje ve aracın altında kompozit bir malzeme tabanlık üretilmiş ve %30 hafifleme sağlanmış. BMW'nun SGL firmasıyla bir işbirliği projesi var ve daha fazla kompozit çalışmak için bir ortaklık yapmışlar ve buna herhalde daha da göreceğiz araçlarda. Biraz önce bahsettiğim gibi maliyetler biraz yüksek olduğu için serideki bizlerin kullandığı araçlara çok az geçmiş durumda karbon fiber takviyeli plastikler. Genelde sportif araçlarda daha fazla kullanılıyor. Burada tabii üretim adetleri oldukça düşük ki burada ekonomikliği çok göz ardı edebiliyorsunuz bunlarda.
Bunun dışında ne var? Nanokompozitler var. Nanokompozitler çok düşük oranda kullandığımızda bize mekaniksel ve ısıl olarak birçok parçada farklılık yaratabiliyor. Nanotüpler ve nanokiller olarak bunu ayırabiliyoruz. Tabii bunların da nanotüplerin özellikle maliyetleri oldukça yüksek. Ama Türkiye'de de bu konuda çalışan bir firma çıktı. Umarım ki bu artacaktır. Polimerik nanokompozitler otomotiv yanında otomotivde, savunma sanayinde, ilaç sanayinde, bir beyaz eşya gibi birçok sektörde kullanmamız mümkün. Tabii çok küçük malzemeler, nano boyutunda malzemeler olduğu için bunları homojen dağıtmak oldukça zor. Topaklaşma eğilimleri var ama sağladıkları avantajlar yönünden oldukça iyi avantajları var. İşte mekanik ısıl özellikler ve yanma dayanımın artırılması yönünde bariyer özellikleriyle ilgili. Bizim de nanokompozitle ilgili özellikle yakıt tankında bir çalışmamız var. Yakıt geçirgenliğinin azaltılması ile ilgili umarım çalışmalarımız iyi sonuçlanır. Bildiğiniz gibi Toyota'nın bu konuda ilk çalışmalarına başladı ve daha sonrasında bizler de bunları tanımış olduk. İlk parçalar, burada görmüş olduğunuz basamaklar, yan çubuklar gibi uygulamaları mevcut. Diğer bir ürün ise özellikle bu Ford Fusion aracında arka camda kullanılan Sabic firmasının Exatec kaplaması. Cam yerine kullandığında veya sunroof'ta kullandığınızda %35 kadar hafifleme sağlayabiliyorsunuz. Şunu bahsetmek isterim. Bosch tarafından geliştirilen bir malzeme, Bosch'un ürünlerinde kullanılan diyeyim. İletkenliğin çok çok önemli olduğu, özellikle regülasyonlarına uymak adına geliştirilmiş ve bundan sonra Bosch firması bu nanotüplü malzemeyi kullanmaya başlamış. İletkenlik yönünden ve standartlara uyum yönünden çok aktif bir, önemli bir malzeme. Cam küreciklerle çalışmalar yapılabiliyor. Özellikle burada <clears throat> 3M burada ön plana çıkıyor. Tabii başka firmalar da var ama burada görmüş olduğunuz gibi pillar grupları, koltuk altları grupları veya şurada görmüş olduğunuz eşya gözü ve orta konsol gibi parçalarımız var. Bunlarda da cam kürecikleri işlemek tabii zor. Basınçlara dayanıklı malzemeler geliştiriliyor. Bunlarla da çeşitli parçalar üretebiliyorsunuz. Hepsinde de ayrı bir proses yeteneği ve denemelerin çok çok iyi olması gerekiyor. Altan Bey de örnek verdi burada. Müsel teknolojisi devreye girdi. Tabii burada müsel teknolojisi lisanslı bir teknoloji. Fiziksel olarak köpürtme yapıyor.
Fiziksel köpürtme yapıyor. Burada görmüş olduğunuz işte torpidolarda kullanaraktan 454 gram bir hafifleme sağlanmış ve çevrim süresinde azalma sağlanmış. Bunun dışında fiziksel dışında kimyasal köpürtme yapabiliyorsunuz. Bunda da basınçları ve sıcaklıkları ayarlamak oldukça sıkıntılı olabiliyor. Biz de ekstrüzyon teknolojilerinde kimyasal köpürtmeyi ve fiziksel köpürtmeyi kullanıyoruz. En fazla kullanılan malzemelerimiz parça kalınlığını azaltmakla ilgili ve metal yerine kullanılacak, işte pedalların yerine plastikler geçmeye başladı. Burada şunu söylemek isterim. Şu yeni bir teknoloji. Şurada bisikletin şu frame yapısı artık metal değil, kompozitle üretilmiş bir yenilik açıkçası. Fenderleri biliyorsunuz, yanlar eskiden metaldi ve şimdi plastiğe döndü ve emisyonlar oldukça düşürdü. Geleceğe bakacak olursak neler olabilir? Kompozitler gelişmek zorunda. Evet. Maliyetler azaltılması lazım. Yeni teknoloji, self-healing materials dediğimiz kendi kendine onaran malzemeler gelişiyor. Hafızalı malzemeler dediğimiz özellikle stentler ve tıpta yine diş telinde kullanılıyor ama otomotivde de bunun artacağı öngörülüyor. İletkenlik önemli. Özellikle metal boyamada, boyama teknolojilerinde bizler için de çok çok önemli bir teknoloji. Solar malzemeler, elektriğin, güneş enerjisinden yararlanmak için önemli. Ve geri dönüşüm teknolojileri tabii ki olmazsa olmaz. 2053 CE dediğimiz direktifler hakim şu anda ve otomotiv olarak buna uymak zorundayız. Bizler de firmamızda geri dönüşüm olarak çalışmalar yapıyoruz bu konuda. En son olarak şunu söylemek istiyorum. Şu araç benim çok ilgimi çekmişti. Birçoğunuz belki görmüşsünüz ama 3D printing yöntemiyle dokunan ve 44 saatte dokunan bir şey ve şu anda bu araç yürüyor, <laughs> yani kullanılabiliyor ve karbon fiber'dan tüm frame'i yapılmış durumda. İnternete baktığınızda da çok etkileyici bir sunum var açıkçası. Yani ben bunun olabileceğini düşünmemiştim. Firma 44 saatte bunu işlemiş ama bunun proseslenmesi ve avantajları çok çok yüksek ve çok uzun bir zaman almış açıkçası. Teşekkür ediyorum. Biz de burada tam hem otomotiv sanayiyle hem de ham madde firmalarıyla işbirliği içinde çalışmalar yapmak zorundayız ki bu çalışmalar da güzel sonuçlara varsın. Teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Sağ olun.